Herkese merhaba. Bugünkü konumuz gebelikte spor. Aslında e, spordan ziyade hareket önemli bizim için. Ben bütün gebelerime tavsiyem e, ilk iki iki buçuk ay, e, özellikle onuncu on birinci haftaya kadar ekstra bir spor, ekstra bir hareket çok önermiyorum. E, gebelik iyice tutunsun, e, riskli haftalarımız geçsin. Ondan sonra eğer ki hayatımızda zaten spor varsa bunun gebeliğe uyarlanmış şeklini devam ettirebiliriz. Eğer daha önce hiç spor yapmadıysak bence yürüyüşle başlamakta fayda var. Her gün yarım saat kırk dakika düz yolda, burada bu önemli, çok da yokuş çıkmadan düz yolda tempolu ve uygun ayakkabıyla yapılan yürüyüşler bizim için önemlidir. Yüzme olabilir, pilates, yoga olabilir ama bunların mutlaka e, iyi bir eğitmen ve gebelerle çalışmış e, profesyonel hocalar eşliğinde yapılması gerekiyor. Ben bu şekilde tavsiye ediyorum gebelerime. Hareket önemlidir. Bu doğumu ve doğum sonrasını etkiliyor tabii ki gebelikte ve gebeliğin kendi seyrinin içinde de çok fazla faydası var. Ama hiç spor yapmamış bir kadın bir anda çok ciddi bir e, gebe kaldı diye sporla karşılaşırsa ve yapmaya başlarsa bunun başka yan etkileri olabiliyor. O yüzden yumuşak bir geçiş önemli ve e, eğer spor yapacaksak bunun gebelik öncesi başlamamızda fayda var.